Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere hareketli bir eserin püf noktalarını göstermeye çalışacağım. Bu sürekli bana sorulan bir eser aslında. Çevremden öğrencilerim olsun, bazı arkadaşlarımız olsun. İşte diyorlar ki hocam eseri çalıyoruz, çat pat çıkartıyoruz fakat E, orijinal gibi çıkmıyor eser. Tam anlamıyla çalamıyoruz, lezzet veremiyoruz esere. Bu nasıl çalınabilir, püf noktaları nelerdir? Şimdi e, bu videomuzda bu eserin içinde ne gibi işçilik yapabiliriz, eseri orijinal olarak nasıl çalabiliriz? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu da söyleyeyim, kendini belli bir seviyeye getir, getirmemiş, getirememiş olan arkadaşlarımız için uygun bir ders değildir. Yani bazıları şimdi bazı öğrencilerimiz kalkıp hocam bunu biraz daha basit işleyin biz de çalalım diye kimse bu esere sulanmasın arkadaşlar. Dediğim gibi bu eser kendini, parmaklarını belli bir seviyeye getirmiş arkadaşlarımız için uygun bir eserdir. Bilginiz olsun. Şimdi eseri mi karar çalacağız arkadaşlar. Yani şöyle bağlama düzeninde La kararın olduğu pozisyon, aynı pozisyon. Burada uzun sapta mi karardır bu karar. Evet. Mi karar çalacağız. Alt telimiz boş. Si sesine akord edilmiş durumda. Öncelikle eseri çalıp daha sonra içindeki o nasıl bir işçilik yapabiliriz, işçilikleri, püf noktalarını göstermeye çalışalım. Evet, bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi tekrar tekrar hatırlatayım. Belli bir seviyeye gelmemiş, sazı yeni eline almış arkadaşlarımız kalkıp hocam biz bu eseri nasıl çalarız demesinler. Şayet çalmaya kalkarsanız bu eseri şöyle çalarsınız.
Gibi. Bu da hiçbir cacığa benzemez arkadaşlar. Şimdi eserin içinde nasıl işçilik yaptık bunları görelim. Si'den başladık. Si, la, si, la, si, si, la. Kalıp bu. Fakat biz burada si'yi do'ya şöyle ezme yaparız arkadaşlar. Bakın. Şu ezmeler. Burayı bu şekilde her aslında burada vuruşlar si notasına denk geliyor. Yani mızrap vuruşları. Fakat biz burada si'yi do'ya gibi bir işçilik yaparak bunu bu şekilde çalarız. Bakın. Hareketli. Evet. Si, la, si, la, si, si, la. Sonrasında alt tel boş vurduğumuz zaman hemen sesi şöyle kapama yaparız. Do'nun altı do diyeze. Evet. Yani yaptıktan sonra iki kere vurarak şöyle hemen sesi buraya ezeriz. Sonrasında üst tel boş kesme yaparız. Üst tele vurunca şöyle hemen sesi kapatırız. Hemen ardından fa diyez, fa'nın altı orta telde üst alt yaparız. Yani alt teli ezdik, üst teli kesip orta telde burada üst alt yaptık. Bunu iki sefer yaptıktan sonra karar sesinde ya da şöyle iki teli basarak altlı üstlü gibi bitirebiliriz. Şimdi bu birinci stil. Yani burada bunu bu şekilde çalabiliriz. Şöyle bir iniş var. Şöyle başlayabiliriz birkaç defa bunu çaldıktan sonra. Yine devamı aynı. Yani bunu nasıl yaptık? Mi, fa diyez, üst alt yapı, üst boş ve alt tel boş. Üstü boş, altı boş. Vur çek yaparız. Bakın. Yani mi, fa, sol, la. Burada fa diyez. Evet. Evet. Bunları defalarca çalışmanız gerekiyor. Diğer bir stil, üst teli kesip, üst tele bir defa vurup şöyle kesip alt teli buraya ezeriz yine. Üç tur yaparız. Dördüncü kez buraya üst tele vurduğumuz zaman yine burada bu notayı üst alt yaparız. Yani fa diyez. Şöyle yaptık.
Yani kes, ez, kes, ez. Üst tele vurduğumuzda kesip alt tele vurduğumuzda buraya eziyoruz. Hemen ardından iki kere daha böyle ezip üstü kesip buradan geçeriz. Yani özetlemek gerekirse gibi. Bir de şunu yapabiliriz. Burada da la sesini çarptırırız buradaki do diyeze. Evet, bunları hep çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Sanırım burada anlaşılmıştır. Şöyle bir hareket geçtik. Evet, burada ne yaptık? Evet. Burası. Burada re'yi vurup do diyezi çekip tekrar re'yi vurduğumuzda mi'yi çekerek re mi'yi tekrar alırız. Yani re, do, re, mi, re, mi, do, re. Buraya kadar yaptık. Parmaklarınızı biraz açacaksınız. Evet. Hemen ardından mi, burada si, do, si, do boş la'ya çıkarız. Yani re, do diyez kullandık arkadaşlar. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, si, do, la. Mızrap üst alt ilerliyor, dikkat edin. Sanırım bu da anlaşılmıştır. Ardından gibi yapabiliriz. Ya da gibi. Dediğim gibi bu esere bu hareketler lezzet verir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani kendini belli bir seviyeye getiremeyen arkadaşlarımız bunu maalesef çalamazlar. Bölüm bölüm gösterdiğim teknikleri uygulamaya çalışın derim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.